Zeynep Önder Yağmur. Sevgili hocam, bazı kişiler zombi gibidir. Sen onları diri zannedersin fakat ölüdür, ölüdürler diye Kur'an'a binaen açıklamalarınız var. Peki bu insanlar çok çok yakınımız ise bunlara karşı bizim tavrımız ne olsun? E normal insanlarla konuştuğun gibi. Yani mesela annesi babasıysa yine şefkatli olacak. Yani biz ceza makamı değiliz. Mükafat makamı değiliz. Cenab-ı Allah verecektir cezasını veya mükafatını. Biz onları akılcı bir üslupla idare etmek durumundayız. Babası meyhanede sızlar gider, omzunu alır, babasını alır getirir. Ama dinine saldırıyorsa, İslam'a saldırıyorsa o zaman bir velayetleri olmaz. Yani o şekilde bir bağlantı olmaz o zaman.